Merhaba sevgili seyirciler, bir başka Terennüm programıyla yine karşınızdayız. Bugün de gerçekten de önemli bir konuyla karşınızda olacağız. Ama her zaman olduğu gibi Terennüm ekibi Türk musikisinin nadide eserlerini sizler için hazırladılar. Değerli şefimiz Mehmet Hulusi Şimşek Bey'in gözetiminde, değerli kanun sanatçısı Delim Orhan Bey yine her zaman yanımızda. Solistimiz Nilgün Kolçak hanımefendi de bugün birlikteyiz. Sevgili seyirciler, <clears throat> malum Terennüm programı daha ziyade üniversite akademik camiasındaki değerli hocalarımızı konuk eden bir program ve formatımız da bu şekilde 6 yıldan beri formatımızı bu şekilde belirledik. Bugün de formatımızın dışına düşmeyelim dedik. Klasik terennüm geleneğini devam ettirmek istedik. Bugünkü konuğumuz Pamukkale Üniversitesi Eğitim Fakültesi İngilizce Öğretmenliği Bölümü öğretim üyesi Doçent Doktor Turan Paker Beyefendi ile birlikte olacağız. Bugün çok konuşulan belki de ya da insanların çok fazla üzerinde bir şeyler söyledikleri, konuştukları ama bir türlü sonuca ulaştıramadığımız bir mesele üzerine konuşacağız. Niçin Türkler yabancı dil öğrenemiyor ya da Türkiye'de neden İngilizce öğrenilmiyor sorusunun cevabını biraz da akademik dille Turan Bey anlatacak, biraz da günlük dille anlatacak. Bundan dolayı da hocamızı davet ettik. Sağ olsun o da bizi kırmadı ve programımıza geldi. Turan Bey hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Hocam gerçekten de dil problemi ya da yabancı dil öğreneme problemi Türkiye'nin kronik eğitim problemlerinden bir tanesi.
Evet.
Hoş, Türkiye'de eğitim meselesi sadece yabancı dil meselesi değil, diğer meseleler de başlı başına kronikleşen meseleler. Ezberci bir sistem,
Evet. Sınav odaklı.
Sınav odaklı, test odaklı, bunun sonucunda düşünmeyen, düşündüğünü ifade etmeyen, olaylar karşısında fikir sahibi olmayan bireyler yetiştiriyoruz.
Evet.
Bu işin genel itibariyle böyle sıkıntılarımız var. Fakat özelde de bir yabancı dil problemimiz var. Yani Bu sorunla ilgili benim aklımda kalan şu anki Milli Eğitim Bakanımız Nabi Avcı değil de bir önceki Milli Eğitim Bakanımız Ömer Dinçer Bey'in bir röportajından kalan birkaç cümleyi hatırlıyorum. Şöyle diyor, Türkiye'de işte 10 sene boyunca öğrenciler yabancı dil eğitimi alıyorlar ama sıfır İngilizce öğreniyorlar. Şöyle de bir bakan hocam çözüm bulmuş. Diyor ki yani hiçbir şey öğretmemize gerek yok. Her sene 10 kelime öğretsek 10 senede 100 kelime yapar. Ama bireysel anlamda baktığımız zaman Türkiye'de herhalde 3-5 kelimeyi geçmeyen bir İngilizce. İngilizce diyorum çünkü malum globalleşen dünyada maalesef yerel kültürler için, yerel diller için, yerel folklorlar için büyük bir tehdit ve tehlike. Ama bir de oyunun kuralı da var. Yani bu İngilizce olayını ya da yabancı dil olayını çözmeden de global dünyada maalesef bir yerde olamıyorsunuz. Hocam çok uzattım ama <laughs> problem ne?
Estağfurullah.
<laughs>
Tabii İngilizce dünyaya açılan bir pencere.
Evet.
Dolayısıyla hem yerel yaşayacağız, kendi dilimizi iyi bileceğiz, hem de İngilizceyi bileceğiz ki dünyaya rahat rahat açılabilelim.
Evet.
Problem ne? Problem tabii ki okullarda uygulanan yanlış yöntem ve yanlış yaklaşımlardan kaynaklanıyor. Batı'da da bu yanlışlık devam etmiş. Yani birinci sorun denklem hatası dediğim bir sorun var. Nedir bu denklem hatası? Dil denktir dil bilgisi öğretimi diye bir denklem kurulmuş. Yanlış denklemi çözmeye kalktığınızda çözemezsiniz. Bu da böyle bir sorun. Dolayısıyla tabloya bakıyorum ben şöyle kafamdaki. Çocuklar ilköğretim okullarında artık şimdi 7 yıl İngilizce görüyorlar. Yaklaşık 792 saat İngilizce çalışıyorlar, İngilizce görüyorlar.
Bu konuyla ilgili slaytımız var herhalde hocam. İstersen onu da ekranda arkadaşımız göstersin.
Evet, evet.
İlk slaytla birlikte başlayalım. Görselliği de hocam işin içine katmak istiyorsunuz.
Hı hı.
Buyurun hocam.
792 saat İngilizce A1 düzeyinde başlıyor çocuk, başlangıç düzeyinde.
Evet.
Beklenen düzey hiç olmazsa A2 düzeyi olması gerekirken bakıyorsunuz A1 düzeyi. Yani eskiden şöyleydi, ortaokulda başlardı öğrenciler. Ortaokulu bitirince liseye geldiğinde lise öğretmenleri onu beğenmez. Hadi sıfırdan bir daha başlayalım.
Hı hı.
Üniversiteye geldiğinde sıfırdan başlayalım. Bu döngü, kısır döngü diyelim biz buna. Kısır döngü aynen devam ediyor.
Evet.
Neden beğenmiyorlar? Çünkü hep dil bilgisi odaklı gittikleri için.
Hı hı.
Bugün ortaokulda üniversite bitirmiş kişilere bir dil bilgisi sınavı verseniz gene bir sürü hatalar çıkar. Bu doğal bir şeydir. Çünkü bütün öğrenciler ya da yabancı dil öğrenen herkes bir ara dil sürecinden geçiyor.
Dolayısıyla dil bilgisi üzerine giderek, dil bilgisi çalışmaları yaparak biz bu süreci atlatamıyoruz.
Evet.
Dünyada buna tepki olarak ilk çıkan yöntemlerden bir tanesi duy tekrar et yöntemi.
Hı hı.
Özellikle İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra yoğun göçmen alan Amerika bu yöntemle bununla başa çıkmaya çalışmış. Belirli oranda da başarılı olmuş tabii ki duy tekrar et yöntemi. Ama sonradan bunun davranışçılığa dayanıyor olması, kişiler sadece duyu tekrar etle bir şey üretememediklerini ya da uygun ortamlarda dili konuşamadıklarını ortaya çıkınca bu sefer duyu ve tepki göster gibi bir yöntem ortaya çıkmış. En sonunda da iletişimsel yöntem 1980'lerden beri kullanılan yöntem haline gelmiş.
Evet. Yani burada birinci hocam anlattığınız bölümle ilgili şunu ifade edebiliriz. Yani başlangıç seviyesinde öğrenciler başlıyor, beginner seviyesinde başlıyor. Biz bunu bir senenin sonunda işte pre-intermediate seviyesine gelmesini istiyoruz.
Evet.
Doğru mu? Yani ama o
Bir sene olmasa bile hiç olmazsa ilköğretim sonunda gelsin.
ilk evet.
Yani 4-5 yıllık bir süreç sonuca tabii çocukların tek okuldaki derdi İngilizce öğrenmek değil.
Değil.
Diğer dersleri de var. Matematik, fen, sosyal, Türkçe gibi.
Evet.
Ama en azından yapılan çalışmalar iletişim odaklı olursa ve sınavlar iletişim odaklı olursa bunu aşabileceğimizi düşünüyorum ben.
Hı-hı.
Temel sorun olarak şöyle biraz önce slaytlarda gördük.
Evet.
Dersin işleniş biçimi öğretmen merkezli olması. Her şey öğretmen başlatıyor, öğretmen herkese işte cümle yaptırıyor ve öğretmen sınıfa girerken zaten önce hangi gramer kuralını öğreteceğim diye giriyor. Bence yanlışlık burada. Yani dil bilgisi odaklıyla
Yani hocam dil bilgisi odaklı ve gramer odaklı çalıştığımız için işin temelinde ikinci ya da en büyük sorun bu yani.
bunu başaramıyoruz. En büyük sorun. Evet, evet.
Evet.
Bundan bir kere vazgeçmemiz gerekiyor.
Evet.
Şimdi gramer odaklı çalışmalarda ya da dil bilgisi odaklı çalışmalarda öğretmenin beklentisini sınavlarda sıfır hatayla işlem yapması.
Evet.
Bu beynin işletim sistemine aykırı.
Aykırı.
Beynimiz bizim deneme yanılmayla öğreniliyor.
Evet.
Dolayısıyla çocuklara çeşitli konular vererek onların ilgi düzeylerine göre çocuklar neyle ilgilenir? Başta ben kendisini anlatacak, çevresini anlatacak. Efendim çevrede o izlediği bir şeyi anlatacak. Bunlardan yola çıkarak öğretim sistemimizi geliştirmemiz gerekiyor. Ama biz öğretmen olarak öğrencinin karşısına vay efendim şurada preposition yanlış kullanmışsın. İşte efendim şurada fiili yanlış kullanmışsın. Şurada bilmem çoğulu yanlış kullanmışsın gibi verdiğimiz dönütlerle en büyük hata yapıyor öğretmen arkadaşlar. Nedir? Özgüvenini yıkıyor.
Hocam buradan sözünüzü kesiyorum ama hani şu geliyor aklıma.
Estağfurullah.
Mesela bakıyoruz işte turizm sektöründe ilkokul mezunu bir adam işte turizm sektöründe çalışıyor. Bir bakıyorsunuz ki işte kaç dil biliyorsun diyorsun. 5 tane dil biliyorum diyor.
Evet.
Bakıyorsun ki çatır çatır konuşuyor yani en azından kendini ifade edebiliyor.
Evet.
Belki kaşını gözünü yarıyor ama ifade ediyor yani.
Tabii ki. Evet. Evet.
Ama dediğiniz gibi işte akademik olarak işte üst düzey puan almış kişilere baktığınız zaman
Bu yetkinlik yok.
bu etkinlik yok.
Evet.
Yani dediğiniz gibi belki de hani oradaki problem özgüveni yıkılan öğrencinin konuşmaktan korkması. O dili kullanılmayan dil de zaten kalıcı olmaz.
Evet. Evet. Tabii.
Değil mi hocam? Yani turizmdeki, garajdaki ilkokul mezunu vatandaş bu dili daha iyi öğreniyor.
Şimdi daha iyi öğrenmiyor. O ihtiyacı kadar olanı öğreniyor ve çok iyi satıyor.
Evet.
Şimdi tabii ki okullar biraz daha bu işe akademik yaklaşıyor ama biraz önce bir şey söylediniz. Gözünü kaşını yara yara bu işi hallediyor.
Evet.
Halkımız bunu çok güzel özetlemiş aslında. Yani bir dil biliyorsan iki kelimeyi bir araya getirip ifade edebilmelisin.
Evet.
Dolayısıyla bizim sınavlarımızın ölçme değerlendirme biçimlerimizin buna yaklaşması gerekiyor. Yani çocuk kendini bir şekilde ifade edecek sorular sorulması.
Hı hı.
İlla her sorunun tek bir doğru cevabı olmaması gerekiyor.
Evet.
Dolayısıyla seçenekli sorular verilmemesi gerekiyor. Dilde zaten kullanım süreci olarak bir soru sorup işte nerelisin? A Aydın, B Denizli, C böyle bir şey olamaz.
Böyle bir şey yok. Evet.
Yani adam sadece der ki işte Denizli, bitti.
<laughs> Bitti.
İlla ben Denizliliyim diye tam cümle kurmasına da gerek yok.
Evet. Evet.
Şimdi en büyük sıkıntılardan birisi bu. Öğrencilerden tam cümle cevap bekleniyor.
Evet.
Bu ona daha yetkin olmamayan, ona hazır olmayan çocuğa zorla konuşturtmaya yönlendiriyoruz çocuğu.
Evet.
Bu aynı ana dil öğrenme süreci gibi aslında.
Evet.
Nasıl ana dilde bir anne diyebiliyor mu ki ya bak sana doğurdum, şu kadar aydır besledim, işte altını temizledim, bana anne diyeceksin şu gün diyebiliyor mu?
Evet. Diyeceksin.
Diyemiyor.
Diyemiyorum.
Ne zaman ki çocuk buna hazır hale geliyor, o dille iletişim kura kura bir gün anneden başlayıp kendini ifade eden yetişkin bireyler haline geliyor.
Sıralı cümleler kullanmaya başlıyor.
Tabii ki, tabii. Bu beyin işletim sistemi aynı.
Anladım. Evet hocam, çok güzel gidiyor. İsterseniz bir musiki arası verelim. Ondan sonra bu kaldığımız yerden devam edeceğiz hocam.
Tabii ki. Aynen.
İşletim sisteminden bahsedelim hocam.
Çok güzel. Evet, evet.
<laughs> Buyurun. Evet hocam, ne hazırladınız bugün bize?
İlk eserimizi Nilgün Hanım alacağız. Kürdilihicazkâr makamında Yusuf Nalkesen'in güzel bir eseri.
Söyle naz mı bu kaş çatış, benden uzaklara kaçış. Söyle naz mı bu kaş çatış, benden uzaklara kaçış. Sensiz hayatım olur kış, canımın ta içisin sen. Nasıl severim bir bilsen, canımın ta içisin sen. Nasıl severim bir bilsen. Sana fedadır canım bak, kaçma benden bucak bucak. Sana fedadır canım bak, kaçma benden bucak bucak. Pişman olursun çabucak, canımın ta içisin sen. Nasıl severim bir bilsen, canımın ta içisin sen. Nasıl severim bir bilsen.
Evet, teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık.
Ağzınıza sağlık. Diğer eserimiz Saadettin Kaynak'ın güzel bir eseri. Menekşelendi Sular.
Menekşelendi sular, sular menekşelendi.
Esmer yüzlü akşamı dinledim yine sensiz. Leylak fısıltılarla bahçeler gölgelendi. İnledi yine bülbül, olmazmış gül dikensiz. Dikensiz gül olmazmış, çilesiz gönül Ayşe. Her kuş bülbül olmazmış, her çiçek de gül Ayşe. Ne bülbül gülü sevdi, seni sevdiğim kadar. Ne böyle sen gönül, ne de senden güzel var. İçli bir özleyişle bırak beni yanayım. Gözlerinden gördüğüm
Evet, ağzınıza sağlık, gerçekten güzel bir eser.
Çok güzel. Nefis.
Turan Bey, hocamız aynı zamanda Denizli'de de birkaç koroyu çalıştırıyor.
Evet.
İkinci koronuzun da çalışmaları başladı herhalde Hulusi Bey.
Evet, baro koromuz salı günleri evet
Denizli Barosu.
Çok güzel.
6.30'da çalışmalarına başladı. Makine Mühendisleri Odası'nın pazar günleri 11'de.
Hı hı.
Hocamızı da bekliyoruz. Bütün ilgilileri, meraklıları bekliyoruz çalışmalarımıza.
Vallahi Denizde bu tür sanatsal faaliyetlerin olduğunu bilmek çok hoş
Evet.
Evet.
gerçekten. İnşallah başarıyla devam eder.
İnşallah, inşallah.
Sayılar az olsa da hocam Denizli gibi bir kültür şehrine olmaya aday biliyorsunuz. Daha
Evet, evet,
maddi gelişmişlikle kültürel gelişmişliğimiz at başı gitmiyor, geriden geliyor.
evet.
Bu anlamda hocamız gibi kültür elçileri bunu yerine getirmeye çalışıyor.
Sağ olun hocam. Teşekkür ederiz.
Ama işte alt ihtiyaçlar doydukça üst ihtiyaçlar yani o piramidin üstüne doğru artacaktır.
Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisini diyorsun hocam anca
Yani tabii Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisine göre, çünkü alt ihtiyaçlar doymadan, doygunluğa ulaşmadan üste geçemiyor.
evet geçemiyoruz. Doğru söylüyorsunuz.
O bakımdan bunların sayısı arttıkça insanlar insan olduğunu, sanatla, doğayla barış içerisinde olması gerektiğini farkına varmaya başlıyorlar.
Evet. Olması gerektiğini. Doğru söylüyorsunuz hocam. Birinci ihtiyaçlar karşılanmadan ikinci, üçüncü, dördüncüye gelinmiyor.
Evet, evet,
Evet, Turan Bey, biz konumuza tekrar dönelim.
evet, evet, evet,
Sorunlardan bahsediyorduk. İşletim sistemi dedik. İnsan beyninin işleyişinden bahsettik.
evet.
Buyurun isterseniz oradan devam edelim.
Evet, işletim sistemi tabii Allah'ın verdiği bir şey bu. Biz yani her insan doğası gereği bir değil birkaç dil öğrenmeye aday aslında. Yeter ki doğru ortamla karşılaşalım ve ihtiyaçlarımız doğrultusunda yaşayalım.
Evet.
Şimdi biraz önce sorunlardan bahsettik. Bu sorunların öğrenciye yansıması nedir? Öğrenciye en önemli yansıması şu. Öğrenci üniversite benim karşıma geldiği zaman artık İngilizceye karşı bir şey oluşturmuş, psikoz oluşturmuş.
Alerji.
I am çakmaz tırnak içerisinde böyle bir şeyle geliyor.
Evet, psikoz. <laughs> Evet. Modla.
Modla geliyor. Çünkü özgüveni tamamen yitirmiş. Hatta bazıları hata dedektörüne dönüşmüş. Bir arkadaş hata yapsın hepsi bağırıyor.
Evet.
Hocam hata yaptı. Ya diyorum hatayı değil, anlamı dinleyin.
Evet.
Çünkü dil duymakla başlıyor. Anlamla başlıyor. Ama siz hata araştırması yapar zaman beyninizi hataya yönlendiriyorsunuz.
Doğru.
Telaffuz hatası, gramer hatası bilmem. Çünkü böyle bir eğitimden gelmiş çocuklar.
Doğru.
Dolayısıyla birinci sorun özgüvenin tamamen yıkılması veya yok olması.
Evet.
Kendisi de ağzını dahi açmak istemiyor. Aman hata yaparım. İkincisi artık öğrenme, yabancı dil öğrenme, İngilizce öğrenme bir işkenceye dönüşmüş. İşte öğrenmesi için ezberlemeye kalkıyor. 10 kere yazıyor, 20 defa yazıyor, bilmem gereksiz bir sürü kural ezberliyor falan. En sonunda peki basit bir soru sorayım diyorum. Dün akşam ne yaptın? Düşünüyor. Ben acaba dili geçmişle mi vereceğim? Çünkü öğretmen bir şey veriyor ya orada sufle.
Kalıp.
Sufle veriyor. Simple past tense kullan falan.
Evet. Evet.
Şimdi dün akşam ne yaptın sorusuna simple past kullanacak diye sufle vermezseniz cevap veremiyor. Buna alışmış çocuk.
Evet.
Yani sahte uyarıcılar ve dilin doğal akışını engelliyor.
Engeller.
Oysa sınıfta buna benzer sorular sorarak günlük hayatla ilgili işlemler yapılsa bu doğal olarak gidecek. Bir başka soru, sorun olarak yani öğrenciye yansıyan İngilizceye karşı kötü duygulara sahip oluyor. İngilizce mi? Aman benden uzak dursun.
Evet.
Bu alıcıları tamamen her türlü öğrenmeye kapatmaya kadar gidebiliyor. Bir başka şey, İngilizce bir iletişim aracı olarak görmüyor. En büyük sorun bu. Hani siz dediniz ya satıcılar çok rahat konuşuyor. Onlar bir araç olarak görüyor. Ne aracı?
Evet.
Para kazanma aracı.
Para kazanmacı.
Veya bazı ihtiyaçlarını giderme, arkadaşlık kurma, farklı kültürlerle karşılaşma.
Tanışma.
Yani öğretmenlerin sınıfta en çok geliştirmesi gereken şey bu. Dil bir araçtır. Bunun sayesinde duygu düşüncelerimizi paylaşırız, sanatı paylaşırız, kültürümüzü paylaşırız. Birçok şey. Tabii ki ekonomimiz de, ekonomik şey açısından da önemli.
Tabii.
İşte bütün bu sorunların bir tek cümle olarak dile getirirsek karşımıza şöyle bir ürün çıkıyor. İngilizce bilen, sağır ve dilsiz.
Evet.
Yani sadece okursa anlayabilen, o da biraz, çok değil. Ama okuduğu her şeyi çevirmeyince anlamadığını zanneden bir ürün.
Evet. Ortaya bu çıkıyor.
Ortaya bu çıkıyor. Öğrenciye soruyorum.
Daha önce Denizli'ye geldin mi de işte have you ever been in Denizli before? Diyor ki sen Denizli'ye geldiğimi soruyorsun değil mi? Ben diyorum ki bak anlıyorsun. <laughs> Cevap ver. Doğal olarak cevap ver. Yok, alışmamış. İlla Türkçesini onaylattıracak İngilizce anladığını, sonra cevap veremiyor zaten.
Evet.
Yani dediğim gibi böyle bir süreçten geçmemiş.
Evet.
Tabii bütün bunları aşmak mümkün mü? Evet, mümkün. Yani bazen arkadaşlar
Yani atomu parçalamaktan zor mudur hocam?
değildir. Yani dil öğrenmek insanın doğasında olan bir şey.
Evet. Hocam isterseniz programın birinci bölümü sona erdi. İkinci bölümde, birinci bölümde sorunları,
Dile getirdik.
hastalığı ortaya koyduk. Şimdi tedavi yöntemlerinden bahsedelim.
Evet. Evet.
Programımız bir tıp programı değil ama böyle de bir <laughs> çözümleme yaptık.
Tamam.
Sevgili seyirciler, Terenüm'deyiz. Türkiye'deki yabancı dil problemini, öğrenilmeme problemini konuşuyoruz. İkinci bölümde tekrar birlikte olacağız.